Çok açık konuşuyorum. Ben hiç lafımı esirgemem.
Hoca.
Bir tarafta kenarda sokağa atacağım, atacağım. yüz bin dolar param olsa. Lütfen beni RTÜK ve bizi izleyen gençler bağışlasın. Aslında bahise teşvik etmek iyi bir şey değildir. Ama dünya futbolunda da bu iş gerçektir.
Değildir hocam.
Ne kadar inanıyorum. Turu Chelsea'nin geçeceğine, turu Chelsea'nin geçeceğine bahis yaparım. Tek maç. Ama tekrar söylüyorum. Futbolda neydi o adanın adı?
Faroe Adaları.
Ha, çıktılar suyun üzerine ya.
Tabii suyun altındayken de yenerler.
Yenerler. Futbolda kesin yoktur. Futbol adama bikini de giydirir, jartiyer de giydirir demiştim. Ama maalesef yapılan bir espri. Neyse o konulara girme.
Yanlış anlaşıldı.
O iş beni boğdu çünkü. Sıkıldım. Nereye baksam hep bu konu.
Ya sıkılma hocam.
Hayır gerek yok. Tamam, uzamasına gerek yok. Yani rahatsız oluyorum demiyorum. Manası yok artık. İşin cıvkı çıktı. Yeterince yendi bu iş. Konuşuldu, bitti.
Tamam.
Ama şu var. Fenerbahçe'nin Chelsea'yi elemesi halinde son on yılın üst düzey futboldaki dünyadaki en büyük sürprizi olur. Son yılın değil. Son on yılın. Bir. Daha ağır var. Hiç Galatasaraylılar kızmasın. Şu ana kadar Türk futbol tarihinde iki tane tarihi çok önemli başarı vardır. Bir, Galatasaray UEFA şampiyonluğu. İki, Türkiye, Türk milli takımının dünya üçüncüsü olması. Şayet Fenerbahçe Chelsea'yi geçerse bu üçüncü oluna gelir ve daha ağırını söyleyeyim.
Yarı finale.
Hiçbir Galatasaraylı kızmasın. Bugün hangi kıtaya, hangi ülkeye giderseniz gidin, yüzde seksen oranında Türk futbolunun markası Galatasaray'ken Fenerbahçe Chelsea'yi geçtiği andan itibaren bütün dünya arenalarında, ülkelerde, sokakta, Tokyo'daki bir Japon, Kanada'daki bir bahçıvan, Bolivya'daki bir işçi Türk futboluyla ilgili marka olarak bu sefer yüzde seksen Fenerbahçe'yi tanır. Ne demektir biliyor musun? Fenerbahçe'nin Chelsea'yi geçmesi demek Galatasaray'ın uluslararası alandaki marka değerini aşağı çekip kendisini yukarıya çıkartması demektir. Bu kadar önemli. Hiç kimse kızmasın, alınmasın. Ama tekrar Fenerbahçe Chelsea'yi eleyebilir mi derseniz çok ama çok çok zor. Millet bana kızdı geçen sene, geçen hafta. Sevilla maçı falan iddia şirketiyle konuştum. Trilyonlarca liralık oynanmış ve Türkiye'de bunu oynayan milyonlarca insan yüzde doksan oranında Sevilla'nın kazanacağını oynamışlar. Demek ki Türkiye'de bizler gibi konuşuyor. Ama basının bir kısmı söz meclisten kısmen içeri kısmen dışarı.
E tabii canım, hepimiz öyle.
E Sevilla kazandı zaten hocam.
Hayır ama yani
Turu
Turu geçemedi.
o oradaki bir nüans var. üç iki kazanması. Artı ama Türkiye'de basın ya dört olur beş olur diyen insanların televizyonlarda bangır bangır gollü beraberlik aslanım Fenerbahçe deyip halkı kandırdıklarını, inanmadığı şeyleri söylediklerini gördükçe ben onlar gibi yapamam. Benim kıçım başım ayrı oynayamaz. Chelsea'yi Fenerbahçe'nin elemesi espri yok artık. Espri falan bitti.
<laughs> ona göre.
Bir daha espri mespri yok çünkü Olmuyor. Sıkıntı oluyor. Ha var espri kafamda da o benimle beraber mezara gidecek. E soyunma odasında rüyamda belki sayıklarsam söylerim.
Tamam yani.
Birlikte de kalmadığımıza göre eşim duyar, eşim de zaten susar kızcağız.
Susar diyor.
Lafı nereye getireceğim? Onun için fazla uzatmayayım. Sıkıntı yapıyorum çünkü. Keşke elese.
Keşke.
Ama çok zor. Çok zor. Son on yılın dünyadaki en büyük sürprizi olur. Benden bu kadar.
Ama imkansız, bak
Belki başkası.
Futbolda imkansız yok yani kardeşim.
imkansız diyemiyorsun.